Madem gece kutlayamıyoruz, biz de gündüz kutlarız.
Ya çok acıktım.
Bundan da yemek ister misin?
Oo, sandviç de mi var? Kurt gibi açım ben ha.
Kim bilir şimdi ne yapıyorsun, neredesin ya Narin?
Parti çok iyi gidiyor ya gerçekten.
Bu dansı bana lütfeder misiniz Narin Hanım? Bana bir özür borçlusun. Sakın hayır deme lütfen.
Aa, oturmaya mı geldik ya?
Uğruna sevgiler, aşklar
Kalk hadi. Bak döverim seni. Bir depresyon 15 gün sürmez. Eğer şimdi piste çıkmazsan seni boşuyorum arkadaşlıktan ona göre. Hadi kalk. Hadi hadi hadi.
yollarına aşk tohumları serdi. Yine de sen son sevdiğim, uğruna sevgiler, aşklar tükettim. Yine de sen tek bildiğim, yollarına aşk tohumları serdi. Bu can buna hayran, sevişine kurban. Alıştırmasaydın insafsız. Bu can sana hayran, gülüşüne kurban. Şimdi vazgeçemem ben inan. Kurşun adres sormaz ki, yaktın beni en derinden. Depremlerde yine yüreğim, yangınlar çaresiz. Kurşun adres sormaz ki, yaktın beni en derinden.
Ya bu Fırat'ın Narin değil mi?
Depremlerde yine yüreğim,
Vallahi o.
Yürü be oğlum.
yangınlar çaresiz.
Hayat yok burada. Başka yere gidelim.
Dön gel yine sev beni, sar sevgine sevgimi.
Tamam gidiyorum.
Nefes gibi muhtacım sana.
Dön gel yine sev beni,
Alo, ne haber kanka? Bir iyi yıllar dileyim dedim ya. Nasıl keyifler?
İyi moruk. Ne olsun işte, alışmaya çalışıyorum ya. Seni sormadım.
İyi, ne olsun işte. Arkadaşlarla öyle yılbaşı bir alemlere akalım dedik. Dedik de Fırat. Bil bakalım kimi gördüm burada. Senin Narin'i.
Narin'i mi gördün? Nasıl, iyi mi? Keyfi yerinde mi bari?
Yerinde yerinde. Hem de çok yerinde. Bir erkekle sarmaş dolaş dans ediyor. Sen derdine yan oğlum. Baksana kız senden sonra hiç vakit kaybetmemiş.
Ne yapsın, sonsuza kadar beni mi bekleyecekti? Neyse, ben seni daha fazla tutmayayım. Keyfinize bakın. Mutlu yıllar.
Dön gel yine sev beni, sar sevgine sevgimi, nefes gibi
Ya Tolga oturalım mı? Benim bacağım çok ağrıdı da.
Tabii, dayan istersen bana.
Yok yok tamam sağ ol.
Nefes gibi muhtacım sana.
İyi ki tanımışım arkadaşım seni. İyi ki hayatıma girmişsin.
Ya seni çok seviyorum Deniz ya. Gerçekten her şey için çok teşekkür ederim.
Ya ben teşekkür ederim. Benim sıkıcı hayatıma renk getirdi.
Ya aman her şeyi de abartırsın. Çok seversin zaten abartmayı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.